Dünyada iç ve dış çatışmaların yaşandığı ortamda büyük ölçekli kuruluşlar için önemli olan ekonomide güven kavramının beraberinde borsa, döviz ve altın fiyatlarında dalgalanmalar yaşanıyor. Yaşanan dalgalanmalar bize 2025 yılında ekonomide grafik ne olur sorusunu beraberinde getiriyor. Soruya cevap olarak Kocaeli Kuyumcular Derneği Başkanı Nuri Koç, altında son durum ve 2025 yılında bizleri nelerin beklediği hakkında değerlendirmelerde bulundu.
2025 yılında da altının yani şöyle, şimdi uluslararası yatırımcıların ons bazındaki söylemleri şu. Şu anda 2650 bandındayız. 2900, 3300, 3200 dolar ons olarak artması bekleniyor. Yani 2025 yılında. Bu hareket olursa zaten altın 4000, 4500'leri 2025'in sonunda bulma ihtimali var. Tabii bu arada doların hareketi önemli. Çünkü biz altının TL fiyatını çıkarmak için ons dolar TL 3 sac ayağıyla ortaya çıkarıyoruz. Dolayısıyla dolar da artarsa altının TL olarak artmasına sebep olur. Bununla beraber uluslararası piyasada eğer ons %20 bandında artarsa, yani 2650-2700'den 3200'lere falan çıkarsa altının zaten 3900, 3700, 4000'i Temmuz, Ağustos aylarında bulma ihtimali var.
Başkan Koç, son zamanlarda altın bozdurmalarındaki artışın nedenlerini açıkladı.
Özellikle Ekim, Kasım, Aralık, yani şu anda satan daha çok. Biraz da yıl sonu vatandaşların bir gayrimenkul bir şey alacaksa, araba alacaksa hem zamların gelme ihtimalinden dolayı yılbaşından sonra. Ondan dolayı altın bozdurup bir o manada bir hareket var. Bozdurmak daha çok, bozduran daha çok var, alan daha az var. Zaten eskisi gibi artık öyle çok yılbaşı işi şu, yani o işler, özel günlerin işleri, katma değer üreten altın satışları çok düştü. Gram altın daha çok. Yani biraz da bilezik. Bunlar kuyumcu için çok karlı ürünler değil. Vatandaş için de yatırım aracı olarak tercih edilen bir ürünler. Burada da zaten kuyumcu için çok karlı bir iş değil. Hatta rakamlar çok büyüdüğü için çok para taşımak, saymak büyük risk. O konularda da büyük sıkıntımız var. Dolayısıyla yani altın satan daha çok diyelim.